Birbirine perçinli K, L ve M metal şeritlerinin aynı sıcaklıktaki görünümü şekil 1'deki gibidir. Metal şeritler soğuk bir ortama götürülürse, yani ne demek istiyor bu? Sıcaklığı delta T kadar azaltılır ise görünümü şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre metal şeritlerin boyca uzama katsayıları lambda K, lambda L ve lambda M arasındaki ilişki nedir? Arkadaş ben bu cisimlerin sıcaklığını azaltmışım. Yani soğutmuşum. Kim daha çok? Mesela şöyle yapıyorduk değil mi bunu? K ile L'yi kıyaslarken kim daha çok kısalmış? K daha çok kısalmış. Öyleyse lambda K büyüktür lambda L'dir. Peki buraya bakalım. Kim daha çok kısalmış? Dikkat et. L daha çok kısalmış. M dışarıda kalmış. Öyleyse lambda M de ondan küçüktür. K, L, M doğru cevapmış. Yani Adana doğru cevap. Klasik sorular ama bence güzel sorular, dikkat et.